Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size yeni aldığım Epson marka e, çok fonksiyonlu yazıcıyı tanıtmak istiyorum. Benim aldığım model L otuz iki elli iki olarak geçiyor. otuz iki elli serisinin içinde. E, bu şekilde korunaklı, güzel, sağlam bir kutuda geliyor. İçinden bir set orijinal Epson mürekkepleri çıkıyor. Bir e, enerji kablosu çıkıyor. Bu mürekkepleri e, normal kullanımda ev için üç yıl yeteceğini e, iddia ediyorlar. E, tabii ofiste durum değişebilir. Bu şekilde kurulum e, için ilk önce bunu masaya alıp güzel bir şekilde bütün bu e, koruma ve bantlarından arındırmamız gerekiyor. Bu bantlar kapaklarının taşınırken e, açılmaması, oynamaması için. Öncelikle buradan başlıyoruz ve bütün bu bantları temizliyoruz. Makinenin içinde, dışında, altında her yerinde bant var. Bazı yerlerde straforla birlikte bantlanmış. Bu bantların hepsinin temizlendiğinden emin oluyoruz. Daha sonra bu C D'si var ama C D sürücüsü olmuyor artık yeni bilgisayarlarda. Ben size e, güncel sürücülerini açıklama kısmına paylaşacağım. Kurulumunu ben e, ilk önce telefona yaptım. Burada hemen çekerken videoya birlikte adım adım telefona yapacağız. Aynısını bilgisayara da yapıyorsunuz. Kurulum oluyor. İlk önce kare kod okutma programınızı veya kameranızı açıyorsunuz. Burada kendi broşüründeki kodu okutup sitesine bağlanıyoruz. Bu sitede de bizi Google Play'e yönlendiriyor. Oradan kendi uygulamasını indirmemizi istiyor. Bu uygulamayı indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra buradan e, açınca bizi adım adım yönlendiriyor. İlk önce yazılım bu lisans anlaşmasını e, okuyup kabul etmemizi istiyor. Bunu kabul ettikten sonra diğer adımlar da sırayla geliyor. Şimdi e, bu e, bütün şeyleri, talimatları kabul ediyoruz ve e, cihaza bağlanabilmesi için kablosuz bağlantıyı da kabul ediyoruz. Tabii ki e, cihazı bulabilmesi için uygulamanın her şeyden önce kablosunu takıp e, cihazı çalıştırmanız gerekiyor. Cihazı çalıştırdıktan sonra artık e, bulunabilir oluyor. İlk açtığınızda bu şekilde bu yeşil e, ışıklar yanıp sönüyor.
Cihazın açılması bittiğinde kurulum için hazır bir hale geliyor. Bu yeşil ışıklar sönüyor. Mürekkep e, kısmındaki sarı ışık yanıyor. Burada da sizi adım adım bu talimatlarla yönlendiriyor. Kurulumu çok basit. Şimdi buradan e, A'daki ürünümüzü seçiyoruz. Uygulama e, cihazı buldu. Bununla kuruluma devam edeceğiz diye bunu seçiyoruz. Daha sonra bizden hemen ilk istediği şey bu e, tanklara mürekkebi doldurmak. Eğer mürekkep doldurmadan yanlışlıkla doldurdum deyip devam ederseniz cihazınız zarar görebilir. Bunu da size uyarıyor zaten. Dolayısıyla ilk önce yapacağımız şey mürekkepleri doldurmak olacak. Şimdi mürekkepleri de ilk önce siyah renkten başlayarak doldurun diyor. Burada kapağın açılışına kadar size tarif ediyor, resimlerle yönlendiriyor. Bu da zaten çok kolay. Kapağı açıyorsunuz. Tankların da kapakları böyle tek parmağınızla açılabilecek kadar kolay ve çok basit. Buradan mürekkepleri, orijinal mürekkeplerini e, siyah renkten başlayarak dolduruyorsunuz. Zaten mürekkeplerin e, kafa kısmı e, kendi tankına göre yapmış. Yanlış takma şansınız yok. Böyle takıyorsunuz, dik bir şekilde tankın üstüne bıraktığınızda e, dolduğunu zaten tankın ön tarafından görebiliyorsunuz. Tüpleri doldurmadan önce bir çalkalarsınız. Ondan sonra da dolum işlemine geçiyorsunuz. Burada da zaten kapağın açılışına kadar her şeyi size resimlerle de anlatıyor. Ve bu şekilde orijinal mürekkeplerini tanklara dolduruyoruz. Ters çevirince akmıyor. Taktığınızda akmaya başlıyor. Bu şekilde yavaş yavaş bu tanklar doluyor. Daha sonra diğer renklere geçiyorsunuz. Burada önemli bir şey söyleyeyim. Bu tanklar şu anda tam dolu göründüğü halde bu tüplerin içinde bir miktar mürekkep kalıyor. O da şu anda e, henüz kurulum olmadığı için e, bu baskı kafasına giden hortumlar boş. Bundan dolayı e, kurulum başladığında, bütün mürekkepleri doldurup kurulum başladığında bu hortumlara ve baskı kafasına kadar mürekkepleri çektiği için bir miktar daha bu tanklar azalacak. O zaman bu tüplerde kalan mürekkebi de e, onlara takviye yaparsınız. Tamamen dolmuş oluyor.
Ben böyle sırayla bütün e, renkleri, doğru renkleri doğru tanklara doldurarak devam ettim. Çok bir mürekkep akmıyor. Sadece buradan e, bu uç kısmına bulaşmış olanları ben sildim temiz kalsın diye. Ve işte bu kadar. Bundan sonra uygulamadan telefonla devam ediyoruz. Mürekkepleri doldurdunuz mu diye soruyor. Ve e, son bir uyarıyı da yaptıktan sonra devam ediyorsunuz. Şimdi başlat dediğinizde e, kurulum başlayacak ve makine bir süre bu mürekkepleri çekecek.
Şu anda mürekkep alacak.
Bu da e, biraz zaman alıyor. Yaklaşık on bir dakika sürecek diyor ama bir tık fazla sürdü galiba. E, daha sonra bu uygulamadan devam edeceksiniz kuruluma. İsterseniz bu sırada gidip kendinize bir çay yapabilirsiniz. Kurulum kısmı bittikten sonra devam diyorsunuz ve artık e, yazıcıyı Wi-Fi bağlantısına kuralım mı diyor. Oradan bağlantıyı e, yapmak için ilk önce cihazın şifresini girmeniz gerekiyor. Cihazın kendi şifresi de bu kapağın içinde, bu kısımda yazıyor. Kendi cihazınızı, kendi şifresini girip buradan ileri diyorsunuz. Doğru şifreyi girmeniz gerekiyor. Doğru şifreyi girdikten sonra e, cihazın şifresinden sonra modemin şifresini girmeniz gerekiyor ki ağda bu cihaz bağlanabilsin. Ve ağdaki diğer bağlı olan e, cihazlarınız da bilgisayar, telefonlar falan bu cihazı görebilsin diye uygulamayı indirdiğiniz bütün uygulamalardan, e, bütün cihazlardan e, baskı gönderip alabiliyorsunuz. Şimdi Wi-Fi şifresini de girdik. Daha sonra bağlantıyı yaptık. Artık cihaz Wi-Fi ağına bağlandı.
Şimdi artık telefon, e, cihaz ve e, modem hepsi birbirine bağlı bir şekilde kullanıma hazır. Buradan kağıt yükleme talimatları falan diyor ama o talimata da gerek yok. Çok basit zaten. Makinenin e, arka tarafında kağıtları koyuyorsunuz. İster fotoğraf ister e, normal standart A dört kağıtlarını. Daha sonra Smart Panel indirin diyor. Bu e, arayüzü hangisini kullanacaksanız seçiyorsunuz. Ben bu e, döşeme şeklinde olanları seçtim. Bütün e, menü gözünüzün önünde, çok basit. Bunun da bazı e, güncel bilgilerini indiriyor. O güncel bilgileri indirdikten sonra da bunun da sözleşmesini kabul ediyorsunuz ve e, yazılım güncellemesini yapıp kullanılabilir bir şekilde size aktarım tamamlandı diyor. Ve bu saatten sonra artık tarama, kopyalama her şeyi yapabilirsiniz bu menüden. Ben örnek olsun diye bir tane e, doküman yazdıracağım. Bunu da Google dokümanlardan e, herhangi bir şablon seçip o şablonu yazdıracağım. Arkadan kağıtları koydum. Kapattım kapağını. Uygulamadan dokümanlara bağlandım. Bir doküman seçip yazıcıya gönderdim. Burada ilk defa gönderdiğinizde aslında internetten yazdırırken biraz uğraştırıyor gibi görünüyor. Aslında çok basit. Telefondaki bir dosyanızı sadece yazdır diyerek yazdırabiliyorsunuz. Bunu ben dokümanların, Google dokümanların sitesinden direkt yazdırdığım için böyle birkaç aşama oldu. Aslında bu kadar uğraştırmıyor yani. Buradan yazdır diyorsunuz. Burada yukarıdan yazıcıyı seçmeniz gerekiyor. Burada zaten A'da yazıcı görünüyor hemen. Buradan yazıcıyı seçtikten sonra sarı yerde yazıcı işareti var. Ona dokunduğunuzda yazıcıya gönderiyorsunuz. Ve hemen yazmaya başlıyor. Normal e, dokümanları çok hızlı yazıyor. Ve çok da güzel yazıyor. Ben yazıcı kalitesini çok beğendim. Fotoğraf da yazdırdım. Fotoğraf kalitesini de çok beğendim. Sizinle paylaşacağım. E, hatta e, fotoğrafçıda bastırdığım bir biyometrik fotoğrafı bu yeni aldığım e, fotoğraf kağıtlarına kendim burada aynı dosyayı, biyometrik fotoğraf dosyasını, orijinal dosyayı bastırdım ve ikisini karşılaştırdım burada. Çok yakın sonuçlar aldım. Çok başarılı buldum bunu. Bu şekilde normal doküman Böyle çok beğendim ben. Yani açık renkleri de koyu renkleri de çok güzel yazmış. Bir de şimdi telefonda hazır olan bir tane kaplumbağa e, yavrusu fotoğrafı vardı. Bunu biz çektik. Çok iyi çekemediğimiz için, yani odaklama, netleme çok iyi olmadığı için sanki e, sonuç iyi değilmiş gibi görünebilir. Zaten ekrandan çok da belli olmuyor. dört altı inç bu e, Kodak iki yüz altmış gram on on beş dedikleri e, ultra parlak fotoğraf kağıdına bastırıyorum. Onun ölçüsü de dört altı inç olarak geçiyor ve dikey yönlendirmesini de yaptığım için e, direkt yazıcıya gönderiyorum.
Fotoğraf nasıl basıyor?
Yüksek çözünürlükte basarsanız bir normal var, bir yüksek var.
Bayağı da hızlı basıyor.
Yüksek çözünürlükte basarsanız bir tık uzun sürüyor ama e, çok iyi basıyor. Ben buraları biraz hızlandırdım. Dediğim gibi fotoğrafın çekerken e, öyle anlık çektiğimiz için çok dikkat etmedik odağına falan ama çok kaliteli, çok güzel bastığını görüyorum. Burada zoom yaptım ama görüntü bozuldu burada. O yüzden e, tam yansıtamamış olabilirim size. Buradan izlerken pek belli olmuyor olabilir. Burada da e, biyometrik fotoğrafla buradan çıkarttığım biyometrik fotoğrafı, yani fotoğrafçıdan aldığım fotoğrafla buradan çıkarttığımı karşılaştırıyorum. Yani çok yakın sonuçlar. Zaten gözle baktığınız zaman göremiyorsunuz. Ben bunu e, özel büyüteçle makro çekim yaptım fotoğraf e, telefonla. İkisini karşılaştırdım. Bu e, makro ölçekte baktığınız zaman böyle detaylar görülebiliyor. Ama uzaktan baktığınızda kesinlikle gözle farkı görmeniz mümkün değil. Bu da e, bu makinede gene iki fotoğrafın, yani bu, bu makineden aldığım çıktıyla e, fotoğrafçıdan aldığım biyometrik fotoğrafın ikisini tarattım ve e, ikisini de bu makinede yüksek çözünürlükte tarattırıp e, karşılaştırdım. Bu da o karşılaştırmanın sonucu.
Bu şekilde birebir ölçekte gözle farkı anlamanız mümkün değil. Bu e, çok fazla büyütülmüş iki taramanın yan yana karşılaştırması bu şekilde. Yani bunları çok rahatlıkla e, kimliğinizde, ehliyetinizde fotoğraflarınızı e, iyi bir ışıkta kendiniz çekerseniz, ücretsiz bir uygulama da var zaten bu arka planı temizleyen. Bu makinede çok rahat basıp kendi biyometrik fotoğraflarınızı kullanabilirsiniz. Ben makineyi çok beğendim. Zaten araştırarak almıştım ve e, gerçekten baskı kalitesi de çok hoşuma gitti. Dolayısıyla tavsiye edeceğim bir makinedir. Kesinlikle siz de eğer böyle iyi bir baskı makinesine ihtiyacınız varsa, hem e, baskı çözünürlüğü iyi olsun hem e, tarayıcı çözünürlüğü iyi olsun diye bir makine ihtiyacınız varsa bunu kaçırmayın derim. Ve içinde de bir set orijinal mürekkebi çıkıyor. Orijinal, orijinal mürekkepleri zaten orijinal mürekkeplerin ne kadar olduğunu bakarsınız. Makine gerçekten çok ucuza gelmiş oluyor. Ve üç yıl yetecek kadar mürekkep de olduğunu düşünürsek, yani normal kullanımda gerçekten çok başarılı. Çok beğendim ben makineyi. Tavsiye ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna dokunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.